Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün Raven Harpy slotuna geldim. Yançar asası da soktum. Kendime S V'mi atıyorum. Sadece yarım saatte bir town atıp buff tazeliyorum. Slottaki tek masrafım T S. Slota geldim. Geldikten sonra video çekme kararı aldım. Yaklaşık yarım saattir dönüyorum. Dropları şimdi göstermeyeceğim. Video aralarına slotu nasıl lürlediğimi, nasıl çektiğimi, slotu nasıl kestiğimi ve ara ara da çıkan dropları göstereceğim. Saatlik rapor halinde size çıkan M D'leri, potları ve görev itemlerini göstereceğim. Tabii ki slotun asla şu an için kar marjı görev itemleri değil. Sundrias'a satıyorum onları zaten. Ee, onun dışında çıkan potlar, M S'ler, M D'ler, bunlar bizim karımız olacak. Şu kadar saat döneceğim diyemiyorum. Video başlığında muhtemelen kaç saat döndüğüme dair bilgi vermiş olurum. Zaten farmın sonunda da bunu belirtirim. Çünkü slota K S gelebilir, oyundan düşebiliriz, işimiz çıkabilir. O yüzden şu anlık ne kadar döneceğimi bilmiyorum. Bakalım gün sonunda kaç saat döndüğümü, ne kadar drop aldığımı sizlere göstermiş olurum. Şu slotla birlikte keselim. Hazır konuşurken slot gelmiş. H P ve M P recovery stafflarım var. E, slotta mana masrafım minimum. Yani çok zora düşersem sadece H P pot basıyorum. Mana potu kullanmıyorum bile. Kaç tane mana potu çıktığını da göstereceğim size. Oradan da güzel bir kar edeceğimize inanıyorum. Aynı zamanda Rogue'ye gelen coin'i de bu çara alacağım. Onu da göstereceğim. Bakalım ne olacak. Ben yaklaşık zaten şu an slotta bayağı durdum. Videonun giriş kısmını sonradan aldığım için üstümde nakit var. Sıfır coins'te başladım. Bakalım videonun ilerlerinde göstermiş olurum neler düştüğünü. Herkese iyi seyirler.
Birinci saatin sonuna geldiğimizde bir M iki yüz K nakit, dört adet M D, bir tane M S düştü. Şimdi farma devam ediyorum. yüz altmış yedi tane de potumuz var. Bakalım farmın sonunda ne atacak, ne edecek? Ben size saat saat göstereceğim. Evet, ikinci saatin sonuna geldiğimizde ise üç tane M D, nakitimiz iki M iki yüz elli altı K'ya çıktı. yüz altmış tane mana potu kastık. Şimdi üçüncü saate geçeceğim. Bakalım üçüncü saatin sonundaki droplarımız ne halde olacak. Üçüncü saatin sonuna geldiğimde ise iki adet Monster Stone, dört M D, bir tane Iron Impack attı. Diğer çardaki nakiti almadan üzerimde üç M'de nakit birikti. Ben devam ediyorum. Bakalım gün sonunda ne olacak. Dördüncü saatin sonuna geldiğimizde yüz otuz iki tane mana potu, dört tane M D ve yan çardaki nakiti de aldığımda dört M üç yüz altmış beş K para birikti. Bakalım şimdi diğer saate geçiyorum. Beşinci saatin sonuna geldiğimde yüz yetmiş iki tane mana potu, üç tane de M D attı. beş M beş yüz K'da nakitimiz oldu. Diğer çarın üstündekileri aldım. Şimdi beş saate total ne attığını göstereceğim. beş saat Raven Harpy'nin sonucunda on sekiz adet M D, bir adet Iron Impack, altı yüz on bir adet de mana potu kastım. Ee, yüz tanesini üstüme alamadım ağırlık yetmediği için. üç tane de Monster Stone çıktı. Şimdi M S'lere de gireceğim. Çıkan droplardan sonra totalde kaç para kastığımızı ekranın herhangi bir yerine yazmış olurum. Son M S'ye girdim. Hesap kısmına geçmeden önce videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.